Luna Medya ve Ratel Medya sunar.
Efendim, sıradaki ödülümüz Yılın İnovatif Mimarı. Ödülünü almak üzere sahneye M A P Mimarlık sahibi Mimar Mehmet Ali Pekkolay geliyor alkışlarınızla.
Sayın Mehmet Ali Pekkolay. Şimdi Uluslararası üçüncü Elmas Ödülleri'nde yılın inovatif mimarı, zaten işin kendisi inovatif değil mi? Kendisi inovatif adımlarla yaklaştı. Buyurun efendim mikrofonunuz.
Öncelikli olarak herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, gecenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Ee, bir mimar olarak söyleyeceğim ilk cümle, e, sağlıksız bir mekanda sağlıklı bireyler yetişemez. Aslında biz hikayeleri hep yazarlardan ve senaristlerden bekleriz ama her yapının aslında bir hikayesi var. Bu bağlamda biz ulusal ve uluslararası alanda farklı tip ve ölçekte birçok e, projeye hikaye yazarak mekanın ihtiyaçların bireyselliğini göz önünde bulundurup ve mekanın öz-, özgünlüğünü baz alarak çağdaş tasarım modelleri ürettik ve üretmeye devam ediyoruz. Bu gece ödüle layık gören e, jüri heyeti için çok teşekkür ederim ve sizlerden ödül almak benim için daha büyük bir onur. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz.
Bugün anısına fotoğrafımızla beraber değerli Mehmet Ali Pekkolay, yılın inovatif mimarı efendim. Hem mimar hem inovatif. Zor. Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.